Merhabalar canlar, DumanAkademi kanalıma hoş geldiniz. Yine karşınıza güzel bir T Y T muhakeme problemiyle karşınıza geldim arkadaşlar. Güzel, şık, kaliteli bir soru. Buna benzer bir soru çözmüştüm arkadaşlar. Şimdi bu soruyla daha çok bilgimizi, e, sorumuzun çözümünü daha çok pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar bu soru tarzları önemli soru tarzları ve bu soruların belli bir teknikleri var. Şimdi görünüşleri aynı olan iki yüz on altı tane demir bilyenin iki yüz on beş tanesi aynı ağırlıkta ama bunlardan bir tanesi diğerlerinden fazla. Yani bize bunu bulmamızı istiyor. Ve bunu eşit kollu terazide en az kaç tartımda tartarak, e, kesin olarak buluruz diyor. Şimdi bunun mantığı şudur arkadaşlar. Biz olabildiğince fazla sayıda bilye yapmamız lazım. iki yüz on altıyı üçe böldüğünüz zaman, iki yüz on altıyı üçe böldüğünüz zaman ne olur? yetmiş iki olur. Yani yetmiş iki tane bilyeyi, şu farklı renkte olsun. Şu rengi de değiştirelim. yetmiş iki tane bilyeyi burada, yetmiş iki tane bilyeyi de burada, yetmiş iki tane bilyeyi de dışarıda bırakalım. Şimdi bunlar dengede ise eğer, bunlar yani ağırlıkları ağır olan burada değilse bunlar zaten dengede kalır. Dengede ağır olan burada olmuş olur. Öyle değil mi? Evet. Evet, o zaman bunlar elenmiş olur. Veya ağır olan buradaysa arkadaşlar bu ne olmuş olur? Aşağıya doğru basmış olur. Ağır olanın burada olduğunu, o zaman aynı olanların yetmiş iki yetmiş iki, aynı olanların burada olduğunu, yani bunları eleriz. Veya ağır olan buradaysa sonuçta bu aşağıya doğru basar. Ağır olanın burada olduğunu anlarız. O zaman yetmiş iki yetmiş iki yine elenir. Yani her halükarda yüz kırk dört tane bilye elenmiş oluyor arkadaşım. Yani kaç tane ikinci tartıya geç, geçerken, bu birinci tartmak, bu ikinci tartıya geçerken elimde benim yetmiş iki tane bilye kalıyor. Çok önemli. Çok önemli, çok önemli. Devam. Şimdi arkadaşlar yetmiş iki tane bilye var. Yine en fazla sayıda bilye yapmaya çalışıyorum ama dikkat ediyorum. Bunların ağırlıkları aynı, bir tanesi farklı. O zaman yetmiş iki üçe böldüğümde yirmi dört tanesi burada, yirmi dört tanesi burada, yirmi dört tanesi de dışarıda olsun arkadaşım. yirmi dört tanesi de dışarıda olsun. Eğer bunların ağır olan burada değilse zaten dengede kalır. E, dengede kaldığı için bunların ikisi elenir. Direkt yirmi dört tane kalır. Veya ağır olan buradaysa bu aşağıya doğru basar. E, daha ağır gelir. O zaman yirmi dört yirmi dört ikisi aynı olur. Yine kırk sekiz tane gider. Veya ağır olan buradaysa yine bu kefe aşağıya doğru basar. O zaman dengede olanlar şey ağırlıkları aynı olanlar yirmi dört yirmi dört burada olur. Yine kırk sekiz tane gider. Yine her halükarda yirmi dört tane kalır. Burası çok önemli arkadaşlar bakın. yirmi dört tane kalıyor. Yani aynı olanlar fark etmiyor nerede olduğu. Zaten eşit sayıda, tamam. Geçtim üçüncü tartıya arkadaşım. üçüncü tartıya geçtim. Şimdi yirmi dört tane var. yirmi dördü üçe böldüğümüzde ne oldu yine? sekiz, sekiz, sekiz. Yine sekiz tane bilye burada. sekiz tane bilye burada. sekiz tane bilye de burada kaldı. O zaman yine <laughs> aynı mantığı anladınız. Anladınız bak. Üçüncü de anladığınız olayı. Dengedeyse eğer bunlar dengedeyse zaten sıkıntı yok. Ağır olan burada olmuş oluyor. Nerede? Burada olmuş oluyor. O yüzden direkt otomatikman sekiz, sekiz, on altı eleniyor. Fark etmiyor. Ağır olan burada olduğu zaman bu aşağıya basıyor. O zaman sekiz, sekiz, on altı yine eleniyor.
Ağır olan burada olduğu zaman burası ağır basıyor, aşağıya iniyor. O zaman sekiz, sekiz, on altı yine eleniyor. Her halükarda on altı tane eleniyor. Yine elinde senin sekiz tane kalıyor. Canım benim, umarım anlatabiliyordur. Şimdi üçüncü tartı, bu da kaçıncı tartı? Dördüncü tartı arkadaşlar. Dördüncü tartımıza geçelim farklı renkli kalemimizle. Arkadaşlar sekiz tane kaldı. Biz ne dedik? Bakın sekizi siz iki, iki, dört diye de ayırabilirsiniz. Ama mantık şu. En fazla sayıda yapmanız lazım. sekizi o zaman ben üç tane burada, üç tane burada, geriye iki tane kalıyor. Lütfen dikkat. Tamam. Öyle yapmamız lazım. En fazla sayıda bilyeyi vermemiz lazım. Çünkü en az kaç tartım diyor. Şimdi arkadaşlar üç tane burada, üç tane de burada. Şimdi burada da bak. Sıkıntı burada da var. Direkt hemen altı taneyi eleyemiyorsunuz. Şimdi mantık şu. Şöyle düşünüyorsun orada da. Şimdi arkadaşım bak. üç tane burada, üç tane burada, iki tane burada kaldı mı? Kaldı. Dengede bunlar olsa direkt üç, üç, altı bunlar elenir. Ağır olan burada olursa, ağır olan burada olursa o zaman aynı bilye olanlar üç ile iki burada olur. O zaman beş tanesi elenir. Doğru mu? Yine ağır olan burada olursa arkadaşlar yine üç tanesi, e, ağır olan buradaysa üç ile iki, beş tanesi yine burada elenir. Yani biz şanssızız bu tarz sorularda. Şanssızız yani beş tanesi elensin. altı tanesi elenmesin. O kadar şanslı olma. Tamam mı? Her seferinde o kadar şanslı olamazsın. Neyse, o yüzden beş tanesi elenir, elimde benim üç tane kalır. Yani benim beşinci tartıya geçerken canım benim elimde üç tane var. Buna lütfen dikkat edelim. Umarım anlatabilmişimdir orayı. Umarım orayı anladınız. Şimdi benim elimde kaç tane var arkadaşlar? iki tane yok. Benim elimde üç tane var. Oraya lütfen dikkat. Tamam. Çünkü ağır olan bunlardan birisi olsun. üç ile iki aynı ağırlıkta olsun. üç ağır olan burada. üç tane geçmiş oluyoruz biz buraya. üç tane bilye ile beşinci tartıya geçiyoruz. Ama üç tane bilyeyi ben bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de dışarıda bırakırım. Şimdi arkadaşlar yine anlarım beş tartmada. Nasıl anlayacaksınız hocam? Şimdi ağır olan bunlardan biri değilse, yani bunlar dengede kalır. Ağır olan buradadır. Veya ağır olan bunlardan biri ise zaten burası aşağıya basar. Ağır olanın burada olduğunu anlarsın. Veya ağır olan bunlardan biri ise zaten burada olduğunu anlarsın. Veya dengede olursa bunlardan birisi olduğunu anlarsın. Yani hangisinin ağır olduğunu direkt otomatikman farklı bir ağırlıkta olduğunu hemen beşinci tartıda ne yapmış oluruz? Anlamış oluruz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Y K S'yi duman ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi çalışmalar.